Ekonomiyi soruyoruz abla, erken seçim şart mı? Ne durumda vatandaşın geçimi?
Şart şart. Erken seçim şart.
Şart değil mi abla? En çok neden şart abla? Ekonomik mi? Sığınmacılardan dolayı mı? Adaletsizlikten mi?
Adaletsizlikten 19 bin lira kira veririm, bir emekli maaşım.
19 bin lira.
Evet.
Nasıl ablam ay sonunu getiriyor?
Öyle getireyim işte.
Hani garibanın kararını yok.
Çocuklar yardım ediyor. Çocuklar olmasa ölmüşüm zaten.
Eskiden bir ana baba 10 tane çocuğa bakardı.
Evet, evet.
Şimdi 10 çocuk bir ana babaya bakamıyor mu?
Evet, bakamıyor.
Neden abla bu halde bu cennet vatan peki?
İşte. Ne desem daha bir şey diyemem.
Yönetemiyorlar mı?
İçimdeki kalsın <laughs> benden.
Peki oy verdin bu hükümete daha önce?
Ben bu hükümete oy vermedim ki.
Vermedim abla.
18 yaşında elim oy tutmuş ki ben bu hükümete oy vermedim. Ama verdiğimde bir şey olamadı.
Ekonomiyi soruyorum, geçimi soruyorum. Ne durumdayız?
Allah'a şükür iyiyiz. Çok şükür elhamdülillah çok şükür.
Elhamdülillah diyorsun.
Çok iyi yani.
Ya nasıl geçinemiyorum diyen vatandaşlar var abla.
Yani Allah yardım etsin. Geçinirler inşallah.
Hükümet varken Allah yardım eder mi kurban oldum Rabbim?
Niye? Hükümetimiz çok iyi.
Çok mu iyi abla?
Allah ondan razı olsun tabii.
Geçinemiyorum diyor vatandaş.
Yo yani ne bileyim ben. Aman ne?
Allah neden razı olsun abla hükümetten? Ne iyiliği yaptı?
Herhalde kazık attığı için diyor Allah. Allah Allah. Kazık neyse tövbe estağfurullah. Yavrum Allah yesin her yere bir şey.
Abla Allah yetmez. Hükümet var. Sandıkta sen Allah'ın hükümlerini geçirmiyorsun ki.
Allahu Ekber.
Sen bir beşer yönetiyor bizi. Allah yönetmiyor.
Allah ıslah etsin sizi, bir şey demiyorum.
Amin abla cümlemize.
Bir tanesi vardı diyordu ya işte biz yoldaki otobandaki araçlarla gurur duyuyoruz ama kendimizde var mı sormuyoruz.
Evet evet.
Yani biz başkasının yaşadığı zevki sefanın burada şeyini seyirciliğini yapıyoruz.
Sormuyor.
Bizim insanımız ne zaman akıllanacak ben çok merak ediyorum ama yani inşallah bir yerde bir kırılma noktası olur. İnsanların aklı başına gelir ama herkes kendi canı yandıktan sonra bir şeylere hayır diyor. Bunu geçmişe baktığımız zaman FETÖ olaylarında görüyoruz. Diğer bir sürü sayamayacağım olaylar var. İnşallah diyorum bir nebze akıllanırlar. Biz bittik zaten, bizim çocuklarımızın geleceği de bitti. Yurt dışına gitmek istiyorlar zaten, bizim bu ülkeyi hiç kimse kabul etmez. Biz aldık Suriyelileri ama bizi kimse almaz. Biz vatanımızda vatanımız, biz sahip çıkalım, biz uyandıralım, uyumayalım yani artık. Yani kadının bir tanesi diyor, ben izliyorum çok sosyal medyayı. Diyor ki benim yardımım geliyor diyor, makarnam geliyor. Ya seni buna muhtaç eden bir vatanda, millet başında sen nasıl bekletirsin ya? Sen muhtaç eden kim?
Muhtaç eden kim diye sorgulamıyor ama.
Senin makarnaya 1000 liralık karta muhtaç edeni sen bir sorgula, başa getirmişsin, hala eyvallahsız gidiyor teyzem. Yani bunun hayattan bir beklentisi yok ki. Yaşamayı bilmiyor, tatil bilmiyor, gezmeyi bilmiyor. Camiler susmasın, ezanlar okunsun. Yani bu 22 senelik devlette sanki bizim ezanımız okunmuş, camilerimiz var.
Daha öncesinde ezanımız yoktu sanki.
Yani geçen şey diyor, yani hocaların aldığı para acaba jetonla atıp gidip orada camide namaz kılacak olsalar Girerler mi yani? Her şeye turnikelerden geçerek ücret ödüyoruz ya.
Cami paralı olsa giderler mi?
Paralı olsa giderler mi? Ve camiye giden, bunu da konuştuğumuz zaman dinsiz, imansız, kafir oluyoruz biz. Bazı şeyleri anlatmak için nasıl telaffuz edeceğimizi de bilmiyoruz. Bilmiyorum yani. Ben 22 senedir, yani 25 senedir bu İstanbul Avcılar'dayım. Samsun Çarşambalıyım ben. Bir tane yapılmış okul görmüyorum ama camide cami. Camide cami. Yani bu cami olunca ne oluyor ben onu anlamadım.
Erken seçim şart mı efendim?
Şart, kesinlikle şart ama yani bunun önüne geçilebilecek, geçebilecek yani bir el frenimiz vardı. O da şu an hapiste maalesef ceza aldı. Suçunun da ne olduğunu bilmeyerekten illegal bir sebepten attı içeri. Kendi yaptığı bütün suçlar ortada. Delilli, ispatlı ama karşısına geçip konuşabilecek ne yargımız var, ne hakimimiz, ne savcımız, hiçbiri yok. Ben dün gece sabah 5'e kadar uyuyamadım. Yani izlediğim bütün sosyal medyadaki yorumlar, paylaşımlar, bu iklim yasasıdır, bilmem nedir. Ya insanlar başına ne geleceğini bilmeden ufacık bir kareyi gözünün önünde bulunduruyor ve ona bakarak hüküm veriyorlar. Arkadaşlarımla da paylaşıyorum ya, ikna edemiyorum yani. Konuşuyorum, anlatıyorum, biz kendimiz dinliyoruz. Sonumuz inşallah güzel olur. Her şey çok güzel olur.
İnşallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, iyi ki varsınız. Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl gözlemliyoruz ekonomiyi? Alım gücü ne durumda vatandaşın?
Ben yurt dışından geldiğim için burası çok pahalı.
Berbat oğlum.
Yurt dışından geldiğiniz halde.
Pahalı. Bizim için değil, buradaki insanlar için çok pahalı.
Buradakiler bizim için.
Yani harbiden Türkiye'yi mahvetmişler ya.
Buradaki vatandaş ne yapsın? 22 bin lira alıp 30 bin lira kira öderse?
Ona üzülüyorum zaten, ona çok üzülüyorum. Yani hiç.
Ya 15 bin lira alan ne yapsın? Benim eşim.
14 bin lira. 14 bin lira.
Ay çok zor yani. Allah yardımcıları olsun.
Yani. Ne olacak bilmem.
Neden abla bu cennet vatan muhalle? Bir Almanya olamadık.
Almanya'da eskisi gibi değil.
Asla.
Biz şimdi haberlerde şimdi böyle soru soruyorsunuz, güleceğim kendime ama Almanya'da eskisi gibi değil. Yani Türkiye'nin 20 sene eski hali.
Ama burada paran olmayınca açsın.
Öyle söyleyeyim.
Orada sana bakıyorlar. O var.
Maalesef evet, o doğru.
Orada sosyal devlet var diyor.
Aynen öyle.
Evet, sosyal devlet var, evet.
Burada neden yok sosyal devlet?
O olamaz.
Onu hükümete sormak lazım. Hükümete sormak lazım. Herkesi mahvetti. Hele gençlerimizi çalıp çırpıyorlar artık. Yaptıkları başka bir şey yok.
Maalesef.
Yazık, günah.
Maalesef.
Erken seçim şart mı? Sandık gelsin mi?
Hem de nasıl?
Kesinlikle hemen ilk işim buraya hemen oy vermeye gelmek.
Oy vermeye geleceksiniz.
Kesinlikle. Hem de cümbür cemaat yani. Komple ailemle.
Konsolosluktan bile veriyorsun.
Evet. Yani vereceğim oy.
Veriliyor.
Yeter ki istemediğim insanlar kazanmasın. Kazanmasın.
Sence ne durumda abla ekonomi, geçim?
Berbat oğlum. Berbat, berbat, berbat.
Neden abla?
Hiçbir şey. Şimdi bir ayakkabı alayım dedim. Ne olacak, emeklisin. 600 lira. Hem de yani basit.
Orijinalini alsan ne yapacaksın abla? 6 bin lira, 7 bin lira.
Oo, ona gücüm yetmez. O mümkün değil. O mümkün değil. İmkansız yani. Ama böyle giderse bir 100 sene daha geriye gideceğiz. İleriye gideceğimize, hani Almanya kıskanıyordu ya bizi. Biz utanıyoruz oradan. Ben şahsen utanıyorum.
İnan ki utanıyorum. Orada aç kalırsan seni doyuruyorlar. Hani böyle inkar edenler var ya.
Doyuruyorlar canım.
Aa, biz orada çok iyi yaşamıyoruz. İşte Türk
Köpek maması yiyoruz diyenler var Almanya'da. Doğru mu? Röportajlarda diyor köpek.
yalan.
Yok, yok.
Çüş artık. Bak kızımın köpeği var yani.
Yok, hayır, hayır, hayır. Bence abartıyorlar ya.
Yani olmaz o kadar şey.
Yani sadece konuşmak olsun diye. Bence abartıyorlar yani.
Ağzı olan konuşuyor. Bir de affedersin ciğeri geniş olan konuşuyor.
Evet.
Daha ileri gitmeyeyim.
Teşekkür ederim. Abi erken seçim şart mı? Vatandaşın gündeminde ne var? Erken seçim şart mı hatta?
Şimdi erken seçim şu aşamada şart gibi görünüyor. Vatandaş onu istiyor. Yapılan anketler de bunu gösteriyor. İnsanlar artık parlamenter sistem geri gelsin diyor.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyor.
Evet, güçlendirilmiş parlamenter sistemi istiyorlar. Benim gördüğüm bu. Bir de Türkiye'de 13 milyon küsur oy kullanmayan insan var. Kararsız seçmen. Bunların da büyük bir ihtimal oy kullanacağını düşünüyorum ben. Onların da çoğu da insanlar da bu kararsızlar içerisinde de kişilerin de parlamenter sistemleri güçlendirilmiş parlamenter sistemini geri istiyorlar. Çünkü şu anki durum çok sıkıntılı. Ekonomik durum da ortada. Artık hiçbir şey doğru gitmediğini görüyoruz. En son haberlerde izledim. Şaşırdım, şok oldum. Kaçak civciv satıyor diye adamı içeri aldılar. Adam bize zehirli tarım ilacı kullanıyor adam. Tarım ilacı bize zehirli yiyecekleri yediriyor bize. Meyve sebzelerimiz zehirli. Yurt dışından geri gönderiyorlar. Biz bu zehri yiyoruz. Birçok bebek hastalıklı doğuyor. Anne karnında ölüyor bu zehirli yediklerimizden dolayı. Bunların cezası yok, denetim yok. Yurt dışından limon gönderiyoruz, geri gönderiyorlar. Domates gönderiyoruz, geri gönderiyorlar. Portakal gönderiyoruz. Hepsi, bütün meyve sebzeleri yurt dışından geri gönderiyorlar. Soruyoruz diyoruz. Niye Avrupa geri gönderiyor? Avrupa bizi kıskanıyor diyor. Almanya bizi kıskanıyor. Ya arkadaş niye kıskansın seni adam? Sen ticaret yapıyorsun. Senin meyveni, sebzen zehirli çıkıyor. Biz bu zehri yiyoruz. Hormonlu yiyecekler yiyoruz. Marketlerdeki bir aklıma gelmiyor. Bir ilaç türü çıktı hatta bir şey çıktı, zehirli çıktı. Yediğimiz gerçekten her şey zehirli. Bunu da yetkililer de biliyor. Bunlar ceza almıyor. Civciv sattı diye adamı içeri atıyorlar. Kaçak civciv sattı diye. Bir bakıyoruz yanında kolluk kuvvetleri falan. Ne olur?
Kelepçe takmışlar ya.
Kelepçe takmışlar civciv sata. Ya
Ama uyuşturucu baronu geziyor dışarıda.
uyuşturucu baronu dışarıda geziyor. Dilan Polatlar dışarıda. Kocası dışarıda. Gülücükler dağıtıyor. Takipçi sayısı da arttı. Yani şimdi bakıyorsun nereye elini atsan, ya nereye el atsan sıkıntılı. Şimdi diyorlar ki kardeşim ya şey var diyor işte engelli doğumlar çoğaldı Türkiye'de biliyorsun. Hep bu hastalıkları yediklerimizden dolayı. Yani bunlara bir çare bulmak lazım artık. Yani bu ülkeye gerçekten ona diyorlar ya güçler ayrılığı diyorlar parlamenter sisteme. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Öyle bir sistem gelsin de kim gelirse gelsin. Açık söylüyorum. Yani biz artık kişileri değil sistemleri konuşalım.
Ya kişinin kim olduğu önemli değil. Sayın İmamoğlu da aynı açıklama yapmıştı. Dedi ki yani biz dedi kişinin, biz diyor koltuk sevdası diyoruz. Yani kişinin önemi yok. Diyor ki parlamenter sistem gelsin, insanların istediği gelsin, kim gelirse gelsin. Yani Almanya'da savaştan sonra şöyle bir şey dediler. Dediler ki Almanlar, Adolf Hitler'de tek adam rejimi vardı biliyorsun. Dediler ki o da seçimle geldi. Adolf Hitler'in başındaki adam da seçimle geldi biliyorsun. Ama tek adamdı yani. Dedi Almanlar dedi ki bilsek ki Hazreti İsa dirilse tek adam istemiyoruz dediler. Almanlar bunu söyledi biliyorsun, öyle bir meşhur bir sözü var. Yani biz gerçekten yani tek adam rejimi halkımız istemiyor. Ya benim ne düşündüğüm önemi yok. Bir genel bir istek var. Herkes diyor ki parlamenter sistem gelsin, kim gelirse gelsin. Bunu söylüyor. Ben bunu söylüyorum, bu kadar söylüyorum. Yani biz artık bıktık, gerçekten bıktık. Ya düşünebiliyor musun bak ülkede denetim yok diye 11 ilde bir sürü bina yıkıldı. 50 bin küsür kişi feci şekilde can vererek öldü. Hastanelerde bebekler, o yavrucak ya sabiyeler, o sabiyeler denetimsizlikten öldü. Ya denetim diyorum ki bak, diyoruz ki bak denetim gelsin bu ülkeye, adalet gelsin. Adamlar bize diyor ki Almanya bizi kıskanıyor diyor. Allah diyor reisi başımızdan eksik etmesin diyor. Ya arkadaş bak biz ne konuşuyoruz, adamlar neyi konuşuyor? Ya görüyorsun yani o toplumun ahlaki çöküşünü görüyorsun. Ne durumda olduğunu görüyorsun. Yani bakıyorsun haberleri izliyorsun, şoka giriyorsun. Yani şimdi adam bir bakıyorsun,
Kaynanasıyla evlilik yapmak ne demek abi?
kaynanasına kaymış, adam hamile bırakmış. Şimdi bakıyorsun kayınpederine de bilmiyorum. Kayınpederine dikkat etsin kendine. Yani şimdi bak, şimdi bakıyorsun hamile bırakmış. Bunu yandaş kanal veriyor, cezayla kurtarıyor. Bunu muhalif bir kanal verse ayva yemişti. Kanalı kapatmışlardı. Ya şimdi bakıyorsun ya nereye elini atsan bir sıkıntı var ya. Nereye eline baksan yozlaşma, nereye baksan ahlaksızlık var. Yani şimdi kardeşim tamam Allah reise <laughs> yani sağlık sıhhat versin de yani kardeşim seçim gelsin yani biz değil mi kim gelirse gelsin diyorum ki bak gerçekten insanlar gerçekten artık bıktı ya. Ya ben 48 yaşındayım. Ben 48 yaşındayım. Emekliyim. Emekli maaşımla geçinemiyorum. Eskiden benim rahmetli babam zamanında Allah rahmet eylesin. Babam emekli maaşıyla bizi okutuyordu. Evimizi geçiriyordu, kiramızı ödüyordu. Bırak şimdi kirayı, emekli maaşıyla tuvalete gidemezsin bak şu anki 14.500 liraya. Ya düşünebiliyor musun? Bedava tuvalet arıyoruz bak, bedava tuvalet arıyoruz. Gidiyoruz şeyde yiyoruz. Allah razı olsun. Kent lokantasını açtı, yemek yiyoruz ya. Ne diyorum sana? Ya bu hale düştük artık ya. Vallahi yeter. İnsanlar bıktı. Ya ben konuşuyorum. Konuşan suçlu bu ülkede. Konuşuyorsun ama sessiz olan daha karlı çünkü sessiz olan sandıkta sana cevap verecek. Aslında onlar için tehlike o sessiz olanlar.
Onlardan korksunlar diyorsun.
Onlar o sessiz olanlardan korksunlar.
Durgun denizden korksunlar. Çağlayan dalgalı denizden değil. Konuşandan zarar gelmez, o susanlardan korksunlar. O susanlar sağlıkta cevap verecek. 13 milyon oy kullanmayandan korksunlar. Bizden korkmasınlar. Konuşanlardan korkmasınlar. Konuşan insandan zarar gelmez. Çünkü biz içimiz dışımız bir. Biz içimizdeki dışımızda döküyoruz. Onlar susan 13 milyon küsür seçmenden korksunlar. Susanlardan korksunlar. Onlar susanlar gelecek seçimdeki başkanı belirleyecek. Ama ben şuna inanıyorum. Zaten Sayın İmamoğlu da açıkladı, dedi ki biz dedi iktidar olursak dedi parlamenter sisteme getireceğiz dedi. Benim için o söz önemli. Onun haricinde hiçbir söz önemli değil. Ne demiş, şunu demiş, biz bunu getireceğiz. Benim için hiçbir inandırıcılığı yok. Sadece şunu demesi, parlamenter sistem gerekecek. İnsanlar gerçekten bunu istiyor artık. Parlamenter sistem geri gelsin. Biz eski günlerimizi özlüyoruz ya. Ya yeter artık yani.
Teşekkür. Erken seçim şart mı? Ne durumda bilanço?
Erken seçim mi? Vallahi erken seçim şart derken şarttan daha öte bir zorunluluk oldu. Zorunluluk oldu yani insanlar bence bir uyanış da var. Bir şeylerin farkına da varıyorlar. Yozgat mitingini izledim az önce. Yani Yozgat'ta CHP'nin bu kadar bir kalabalık topladığını hiç görmedik. Yani ben bir Cumhuriyet Halk Partili olarak çok gururlandım. Bir de artık bir şeylerin değişmesi lazım. Bir şeylerin değişmesi lazım. Birilerinin bu ülkenin kendi elinde olmadığını, tamam mı?
Babasının ülkesinde olmadığını anlaması lazım diyor.
Anlaması lazım bu toprakların nasıl kazanıldığını. Tamam mı? Şimdi bazı daha fazla derine girmek istemiyorum. Bir şeylerin farkına varması lazım.
Şehit kanıyla alınan topraklar 400 bin dolar karşılığı satılır mı abi peki?
Evet, evet. Evet, o savaşta da onların dedelerinin ne yaptıklarını herkes çok iyi biliyor. Oralara girmek istemiyorum. O yüzden böyle kolay satıyorlar. İnşallah yayınlarsın.
Söz. Erken seçim şart mı? Ne durumda vatandaşın geçimi? Kanal Dünya abi. Halktan yana, vatandaştan yana.
Sor.
Ne durumda vatandaşın geçimi, ne durumda, erken seçim olmalı mı?
Tabii ki olmadı. Vatandaşın durumu perişan.
Ama yöneticiler iyi diyor. Şahlanıyoruz diyor.
Onlar söyler. Onların bir eli yağda, bir eli balda, bir eli kestane balında, bir eli manda sütünde. Bir eli hurmada, Medine hurmasında, bir eli onlara hava hoş. Ama gelsinler halkın durumu görsünler. Sokağa insinler, halkın içine. Halk ne durumda? Emekliler ne durumda? İşçiler ne durumda? Perişan. Ev kiraları başına almış gidiyor. Bugün en düşük ev kirası 15 bin lira. En düşük bodrum kat.
En az daha.
Bodrum kat, bodrum kat 15 bin lira. Emekliye 14 bin lira, ev kirası 15 bin lira. Adam kafadan içeride nasıl geçinecek?
Ama en çok oyu emekli verdi bu hükümete.
Ben inanmıyorum da ama vermişse de bile bu sefer vermeyecek. Çünkü emeklinin de bıçak kemiğe dayandı.
Soğan ekmek yerim diyor. Hatta ekmek de yemem diyor. Ama sarayı yedirmem diyor.
Şimdi bak, güzel kardeşim, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bir kemikleşmiş kitle var. Kemikleşmiş kitle. Her partide, her...
Ama bu kemikleşmiş kitle markete gitmiyor mu? Et almıyor mu? Kemikleşmiş kitle.
Almıyor, almıyor. Diyor ki ben çorba, ekmek, soğan, soğan da alamaz. Kilosu 35 lira.
Aynen, soğan da alamaz abi.
<laughs> Patates, soğan da 35 lira. Benim aklıma şey geliyor. Mahsuni geliyor. Mahsuni Şerif. Ta yıllar evvel Yiğit Musa kuru soğana diyordu ya. Aynı bu günümüzde oldu işte. Günümüzde oldu.
Günümüze yoğurlanmış, günümüze söylenmiş bir türkü.
Kaç sene evvel. Kaç sene evvel. Ya.
Gelsin mi abi güçlendirilmiş parlamenter sistem?
Ya gelsin kardeşim, geç bile kaldı. Geç, geç.
Nasıl tek adam rejimi ülkeye çok zarar verdi mi abi?
Geç kaldı. Ve halen vermekte.
Hala da vermek.
Halen vermekte. İşte Özgür Özel bugün konuşuyordu. Sandığı diyor, artık sandık kurmak istemiyorlar. Bu ne demektir ya? Bu diktatörlük demek. Sandık kurulmaz demek ne demek yani? Ama Özgür Özel'in söylediği böyle. Ama kendilerinin böyle bir düşüncesi var mı? Böyle bir niyeti var mı? Onu da ben bilmem.
Şart mı erken seçim? Ne durumda vatandaş?
Erken seçim şart. Çünkü bu duruma getirdiler. İnsanların görev yapanları hep kayyum atadılar. Şunu ettiler, bunu ettiler. Nereye kadar atayacaklar kayyumu? Nereye kadar? O zaman kendi partisindeki olanlara niye kayyum atamıyor? Ben de belediyeciyim. Belediyeleri bilmiyor muyuz? Onun için bunlara ne gerekiyorsa al. Attı şeyi, ne oldu? Cumhurbaşkanı olacak. Ben merak ediyorum Cumhurbaşkanı nereye gidecek? Bir yere kadar insanlar burasına geldi artık. Geçinemiyor. Bir pazara gidemiyorlar. Eskiden pazara gidiliyordu. Şimdi gitme şansları yok kimsenin. Ne olacak bu parayla? Her şeye zam. Her gün sabahleyin zam. Bir zam veriyor. 500 lira 1000 lira zam veriyor maaşa.
2000 lira anında alıyor. Nereye gidecek? Bu vatandaşı dinlemesi lazım, dinlemesi. Tamam, severiz, Cumhurbaşkanımızdır, büyüğümüzdür, başımızdır ama bunları da görmesi lazım.
Erken seçim şart mı? Ne durumda vatandaşın geçimi?
Abi erken seçim şart değil. Bir. İkincisi ben Malatyalıyım. Depremzedeyim. Erken seçim olduğunu varsayalım. Malatya'da şu anda yapılmamış binalar, bitirilmemiş evler, göçük altında kalan kimsesiz cesetler, sahipleri belli olmayan kayısılar yandı.
Kayısı da yandı abi.
Yani ikinci bir afet yaşadık biz.
Kayısı da yandı.
Şu an ekonominin tekrardan düzelmesi için erken seçimin şart olması gerekiyor ama bir nevi, ama tabii ki idare edecek kişilerin de çalmaması gerekiyor.
Allah yardım. En önemli etken.
Kesesini doldurmaması gerekiyor.
Baktın çalıyordun da değiştireceksin abi.
Tabii çalıyor değiş ama şu var, bakın şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Kim olursa.
Türkiye'de çalmayacak bir kişi yok.
İşte bulmamız lazım abi.
Nasıl bulabilirsin?
Çaldırmamamız lazım. Bulacağız abi, değiştireceğiz.
Bugün AK Parti yönetimi geliyor, 25 senedir iktidarda. Çalıyor ama kılıfına göre uyduruyor. CHP geliyor ama çalıyor ama aleni açık bir şekilde çalıyor. Diğer partinin o geldiğini varsayalım. Bu dünyada, Türkiye'de oldu bitti. Hiçbir zaman vergi kalkmadığı müddetçe bir paket sigarayı biz şu anda 100 liraya içiyorsak, ben Rusya'daydım 9 yıl boyunca. 12 TL'ye içiyorum. Aynı sigarayı 12 TL'ye içiyorum. Sigarayı bırakacağız öyle mi 100 liradan? Yok kusura bakma, 1000 lira da olsa biz bu sigarayı bırakmayacağız.
Bırakamıyoruz ki.
Bırakmayacağız. Yani şu an dışarı çıkıyorsun, sadece ben evimden çıktım 10 dakikalık bir uzaklık mesafeye geldim, şu anda 4000 lira para verdim. 4000 lira, yani 10 dakika içinde evime döneceğim. Ne aldın diye sorarsan hiçbir şey de almadım. Sadece bir cep telefonunun faturasını ödeme, bir cep telefonuna paket atma, ekmek alma, sigara alma, eve gitme 4000 lira. Bu şekilde mi ekonomi düzelecek? Yani düzelmesinin ihtimali yoktur. Ben daha önce Malatya Yeşilyurt Belediyesi'nde çalışıyordum. Zabıtaydım. 10 yıl zabıtalık yaptım. Sözleşmeli personeldim ben. Depremden sonra yeni gelen başkan bizi işimizden etti. Yani sen depremzede olman olmaman onlar için önemli değil. En iyi çalacak kimse devletin başına onun gelmesi lazım. Bunlar tabii.
Hırsızı seviyorlar diyorsun.
Bugün 13 tane Atatürk Barajı yapılacak, 4 tane havalimanı yapılacak parayı çalıp da bir insanoğlu doymuyorsa, artı bir de biz imza topluyorsak özgürlük. Tabii hırsız getirmemiz lazım. Bugün İngiltere'de bile alay konusu olduk. Adam İngiltere'de İşçi Partisi'nden yardım istiyor. İşçi Partisi diyor ki hırsıza destek istiyorlar. Şimdi AK Parti'de bakıyorsun, Man Adası'nda yeridir. Oğlu Bilal Erdoğan. Oğlu Bilal Erdoğan şu anda Malatyalı Ahmet Çalık. Türkiye'nin belki de dünyanın sayılı zenginlerinden biri. İş ortağı kendisinin. Ahmet Çalık'la şu anda ortaklar. Ama Türkiye'de çalmıyor. Türkmenistan'da çalıyor. Burada çalınan Türkmenistan'a aktarılıyor. Her taraf yani İsviçre Bankası olması şart değil. Şimdi ekonomi nasıl düzelsin abi söyle bana. Düzelsin yani, söyle düzeltelim. Dışarı çıktığın zaman bir ayakkabıyı 2 milyara 3 milyara giyiyorsan, bir asgari ücret 22.100 liraysa, bir ev kiran 20 bin liraysa 2100 lirayla hangi çalacak yönetimi daha iyi yönetecek kişi varsa verelim. 2000 liramızı da çalsın kardeşim, fark eden bir şey yok ki.
Anlatır.
Onu da çalsın. Tamam abi.